İç ve dış gelişmelere dair açıklamalarını sizinle paylaşacağım. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Öncelikle bugün malum altı Şubat ve asrın felaketinin ikinci yıl dönümü. Bu vesileyle bir kez daha vefat eden kardeşlerimize, vatandaşlarımıza Allah-u Teala'dan rahmet diliyoruz. elli dört binin üzerinde canımız malum gitti, vefatlarımız oldu. Bir o kadar da yaralımız, binlerce bina, konut yıkıldı. Allah-u Teala bir daha bu acıları bize yaşatmasın. Depremlere karşı da daha teyakkuzlu, daha tedbirli ve daha hazırlıklı olmayı da bizlere nasip etsin. Doğrusu çok büyük bir acıydı. Yaralarını ne kadar sardık, bunu aslında iyice düşünüp konuşmakta fayda var. Bizim yaptığımız çalışmalarda yıkılan binaların yarısından daha azı bitirilmiş ve hak sahiplerine teslim edilmiştir. Halen yapılması gereken, yürünmesi gereken çok uzun bir yol var. Hükümetimizin, yetkililerin bu işe daha fazla yoğunlaşarak özellikle iki bin yirmi beş yılı içerisinde bütün konutların bitirilerek mağdur vatandaşlarımızın kalıcı konutlara geçişlerini sağlamalarıdır. Ee, bu şekilde belki bir nebze de olsa yaralar sarılmış olur. Elbette bu gün vesilesiyle bir deprem ülkesi olan ülkemizin diğer fay hattı bölgelerini de aslında masaya yatırmakta, hatırlamakta fayda vardır. Allah esirgesin, Allah yaşatmasın. Olası bir İstanbul depremine ne kadar hazırlıklıyız? Doğrusu bu noktada ne hiçbir yetkilimiz ne de hiçbir uzmanımız bu soruya evet diyebilecek durumda değildir. Çünkü e, gerçekten hazır değiliz. Kentsel dönüşüm, binaların sağlamlaştırılması ve özellikle fay hattı bölgelerinin depreme dayanıklı bir e, mimariye kazandırılması noktasında henüz yolun başında bile değiliz. Çünkü e, bu noktada tam bir start da vermiş değil. Yer yer bazı e, süreçler yürütüldüyse de henüz e, aslında hiçbir şey yapılmış değil. Bu noktada özellikle bir deprem ülkesi olan ülkemizde hükümetin de en öncelikli, en e, önemli projelerini e, bu sahaya yönlendirmesi gerektiğini e, düşünüyoruz. <coughs> Değerli arkadaşlar, önemli gündem maddelerimizden bir tanesi de Güneydoğu Anadolu Projesi olarak açılımını bildiğimiz GAP projesidir. Ve bununla bağlı olarak tarım, tarımda maliyet artışları, yüksek maliyetler, gübre fiyatları ve benzeri konulardır.
Şu an için e, dokuz ili kapsayan GAP projesinin tam otuz altıncı yıl dönümündeyiz. otuz altı yıl önce bu projeye start verilmişti. Toplamda yirmi iki baraj, on dokuz hidroelektrik santrali, e, sulama şebekelerinin yapımı ile bir nokta sekiz milyon hektar alanın sulamaya açılması, yılda <coughs> yirmi yedi milyar kilowatt saat hidroelektrik enerji üretimi ile ülke enerji ihtiyacının büyük bir bölümünün karşılanması e, öngörülmüştü. Ancak malum olduğu üzere henüz bu proje tamamlanmış değil. iki bin yirmi üç yılı itibariyle on dört hidroelektrik santral, on sekiz baraj ve bin beş yüz kilometre ana sulama kanalı hizmete hazır hale getirilerek altı yüz altmış dört bin hektar tarım alanı sulamaya açılmış bulunuyor. Yani bir nokta sekiz milyon hektarlık alanın altı yüz altmış dört bini, yani e, üçte biri kadarı sulamaya açılmış. Şöyle bir durum söz konusu, ana sulama kanalları ta Mardin'e kadar ulaştırılmış olmasına rağmen sulama sistemi ve yan kanallar hazırlanmadığı için bu kanallardan istifade edilmiyor ve e, tarlalarımız su ile e, buluşturulamıyor maalesef. Böyle de bir e, açmazımız var. Şu an için ana sulama kanalları ta Kızıltepe'ye kadar bile gitmiş, ancak tarlalara suyu ulaştıracak olan yan kanallar ve şebekeler henüz yapılmış değil. Bu nedenle yıllardan beri bu tarlalarımız suya hasret bir noktada maalesef öyle durduruluyor. Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın yayınlamış olduğu yatırım programında e, Güneydoğu Anadolu, e, Güneydoğu Anadolu Projesi için, yani GAP için iki bin yirmi dört yılında beş yüz otuz altı milyon, iki bin yirmi beş yılında altı yüz elli dokuz milyon T L'lik bir bütçe ayrılmıştı. bin dokuz yüz doksan iki iki bin yirmi üç yılları arasındaki otuz yılda iki bin yirmi üç yılı fiyatlarıyla e, güncellenmiş haliyle yani bir trilyon dört yüz yirmi dokuz milyar T L yatırım yapıldı bu projeye. iki bin yirmi beş yılında merkezi bütçeden tüm yatırımlara bir trilyon dört yüz kırk dört milyar T L bütçe ayrıldı. Sadece iki bin yirmi dört yılında ödenen faiz tutarı otuz altı yıldır Güneydoğu Anadolu projesine aktarılan yatırımlardan daha fazla. Yılan hikayesi diye aslında tam da buna e, değinmek gerekiyor.
Güneydoğu Anadolu Projesi artık tamamlanmalıdır. Çünkü aslında çok büyük bir enerji kaybı söz konusu. Yıllardan beri çok verimli arazilerimiz su ile buluşturulamıyor. Vatandaşlarımız tarım yapabilmek için özellikle yerin altında yüzlerce metre, dört yüz beş yüz metre derinlikten su çıkarmaya çalışıyorlar. Bu hem çok ciddi su kaynaklarının kaybı hem çok büyük anlamda çok büyük kilowatt saatlerle ifade edilebilecek elektrik israfıdır, elektrik tüketimidir. Bu bütün boyutlarıyla ele alındığında Türkiye kaynakları anlamında çok büyük bir israf ve çarçur etme olarak ifade edilebilir. Kaynaklarımız heba ediliyor. Öte taraftan elektrik üretebilmek için doğal gaz alıyoruz, satın alıyoruz dışarıdan. Bunun için de milyarlarca dolar paramız dışarıya akıyor. Bu hem paramızın, sermayemizin dışarıya akması hem çok ciddi dış ticaret açığı ve aynı şekilde bütçe açığı olarak bize geri dönüyor ve elimizde bulunan tarım kaynaklarını da kullanamıyor ve bunlardan istifade edemiyoruz. Hem tarım kaynaklarından hem de su kaynaklarından istifade edemiyor ve kendi elektriğimizi üretemiyor, kendi tarlalarımızı sulayamıyoruz. Bunun için de dışarıya trilyonlarca para, trilyonlarca para, milyarlarca dolar aktarak ancak bunu yapabiliyoruz. Bunun durdurulması, kaynaklarımızın dışarıya akmasının önlenmesi gerekir diye düşünüyoruz. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, daha fazla toprak suya kavuşturularak tarımsal üretimin artırılması için bu projenin bir an önce ifade ettiğim gibi tamamlanması lazım. Öte yandan tarımsal üretimin artırılması için maliyetlerin de düşürülmesi hayati bir önem taşımaktadır. Bu bağlamda özellikle yüksek gübre fiyatları çiftçileri ciddi anlamda zor duruma sokmaktadır. iki bin yirmi beş yılında gübre fiyatlarına yüzde on civarında bir zam yapıldı. iki bin yirmi yılında D A P diye ifade edilen tanınan gübrenin tonu dört bin T L iken şu an altı buçuk kat arttırılarak yirmi altı bin T L'ye ulaşmış durumdadır. iki bin yirmi üç yılında gübre ithalatına ödenen tutar iki milyar üç yüz seksen yedi milyon dolar. iki bin yirmi dört yılında bir milyar yedi yüz on beş milyon dolar olarak gerçekleşmiş. Gübre ham maddesinin döviz kuru ve tedarik zincirinde yaşanan sorunlardan dolayı sürekli artması yerli gübre üretimine geçişi zorunlu hale getirmiştir. Hakikaten gübre için dahi bu kadar büyük bir e, Kaynağın dışarıya akması ülke açısından çok çok ciddi bir sorun ve üzerinde düşünülmesi gereken bir husus. Çiftçilerimizin gübre tüccarlarına mahkum edilmesinin de e, muhakkak önüne geçilmesi gerekiyor. iki bin yirmi dört yılında tarım desteklemeleri için merkezi bütçeden yüz bir milyar T L ödenerek sağlanırken aynı yıl faize bu bütçenin on dokuz katı kadar bir pay e, ayrılmıştır. iki bin yirmi beş yılında tarım desteklemeleri için merkezi bütçeden yüz altmış dört milyar T L'lik bir ödenek ayrılırken yine aynı yıl e, faize bu bütçenin tam on iki katı bir pay ayrılmak, ödenmek zorunda kalındı. Bütçenin önemli bir kısmının üretimi arttırmak için yapılması gereken yatırımlara e, değil de faiz ödemelerine gitmesi Türkiye için büyük bir kayıptır. Bu kısır döngü mutlaka kırılmalı, maliyet artışlarının önüne geçilmeli ve üretim öncelenmelidir. Değerli arkadaşlar, Gazze ile alakalı bir gündem maddemiz var. Malum olduğu üzere Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı Trump, Gazze'deki Filistinlilerin Mısır ve Ürdün'e sürgün edilmesi çağrısıyla Gazze'de Amerika Birleşik Devletleri ve e, Siyonist terör rejimi eliyle etnik temizlik hedeflendiğini e, açık bir şekilde itiraf etmiş bulunmaktadır. İkinci Nekbe planına karşı Ürdün ve Mısır'ın karşı duruşu çok çok önemli bir husus. Ancak Gazze'de on beş aydır devam eden soykırıma karşı İslam dünyasının pasif tavrı ikinci sürgün planına karşı mücadeleyle ilgili de endişelere sebep vermektedir. <coughs> Değerli arkadaşlar, bir buçuk yıldır devam eden soykırımda yurtlarını terk etmeyen ve direnmeye devam eden Gazze halkı, terör rejimi ve finansörü Amerika Birleşik Devletleri ve diğer bütün yandaşlarının bu planını boşa düşürmüştür. Ancak İslam dünyası bölgeyi dizayn etmeye yönelik bu planlara karşı artık güçlü bir irade ortaya koymalıdır. Suriye, Lübnan ve Filistin işgal girişiminde bulunan Batı Şeria ve Gazze'de etnik temizlik planlayan terör rejimi ve emperyalist Amerika Birleşik Devletleri artık durdurulmalıdır. Bunun tek yolu da ihtilafların bir kenara bırakılıp İslam İşbirliği Teşkilatı çatısı altında güçlü bir ittifak oluşturmaktan geçmektedir. Ülkeler yaptırım ve müdahaleden korkmadan emperyalist güçleri ülkelerinden kovma iradesine sahip olmalıdır. Gazze'de direnen kardeşlerimiz bunun rahatlıkla yapılabileceğini net bir şekilde ortaya koymuşlardır. Elbette ki bedelsiz hiçbir şey yoktur. Bedeli göze almak ve emperyalistlere karşı dik bir duruş ortaya koymak gerekir. Filistinli kardeşlerimiz bunun yapılabileceğini geçtiğimiz on beş ay içerisinde net bir şekilde ortaya koymuşlardır. Terör rejiminin işgal faaliyetleri güçlü yaptırım ve fiili müdahale, müdahale ile muhakkak durdurulmalıdır.
Gazze halkı on beş aydır dünyanın gelişmiş silahlarına, e, gelişmiş silahlarına karşı direnmeyi başararak hem Siyonistlere hem Amerika Birleşik Devletleri'ne ve hem diğer bütün müttefiklerine diz çöktürmüştür. <coughs> Bölge ülkeleri bu iradeden cesaret alarak emperyalistlerle değil, birbirleriyle işbirliği yapmalı, kendi ulusal güvenliklerini de tehdit eden bu planlara birlikte karşı koyabilmelidir. Aksa Tufanı bölge ülkelerinin güçlü bir şekilde varlıklarını ortaya koymalarının yegane yolunun işgal rejimiyle normalleşmeyip tam aksine işgalcilerin karşısında durarak mümkün olduğunu bir kez daha ortaya koymuştur. Değerli arkadaşlar, Trump'ın Gazze'nin boşaltılması ve halkının Mısır ve Ürdün'e sürülmesi beyanlarına karşılık bütün İslam ülkeleri ve bütün Müslüman halklar muhakkak ayağa kalkmalı, tepki göstermeli ve bu yönde yapılabilecek bütün etkinliklere katılmalı ve destek vermelidir. Bu anlamda özellikle yarın Türkiye'nin çeşitli yerlerinde yapılacak olan etkinliklere duyarlı bütün halkımızın da destek vermesi, arkasında durması bize göre bir zorunluluk, bir vecibedir. Bunun esirgenmemesi lazım. Değerli arkadaşlar, son olarak Habur sınır kapımız Şırnak, Mardin ve o bölgenin bu konuyla alakalı yaşadığı sorunlar ile ilgili olacaktır. Malum olduğu üzere Habur sınır kapısı Türkiye'nin en önemli ihracat, ithalat kapılarından bir tanesidir ve çok büyük oranlarda ithalat, ihracat e, gerçekleştirilmektedir bu sınırdan. Bu sınır e, ile alakalı burada yapılan ticaret ile ilgili binlerce, belki e, yüz binlerce insanımız çeşitli şekillerde ilgilidir. Ya nakliyecilik yapmaktadır, ya esnaflık yapmaktadır, ya da bavul ticareti şeklinde bir şekilde istifade etmeye çalışmaktadır. Ayrıca ithalatçılarımız, ihracatçılarımız, firmalarımız, üreticilerimiz aynı şekilde bu yoldan istifade etmektedir. Bu anlamda bu sınırın, bu gümrük kapısının daha işler hale getirilmesi, daha kullanışlı hale getirilmesi, geçişlerin kolaylaştırılması ve halkın daha fazla istifade edebilmesi için de her türlü tedbirin alınması, her türlü kolaylığın da sağlanması gerekiyor. Orada bir takım sorunların yaşandığı hepimizce malum. Özellikle e, tırcılar olarak ifade edilen nakliyeci kardeşlerimizin e, şikayetleri ve e, ticaret, özellikle Ticaret Bakanlığımızdan beklentileri söz konusudur. Taşıma fiyatlarının, yani kiralama bedellerinin çok düşük olduğundan ve suistimal edildiğinden firmaların kendilerine göre e, bir fiyat belirleyerek e, nakliyecileri mağdur ettiğinden şikayet etmektedirler. Bu anlamda Çok yüksek sigorta, araçlarının sigorta giderleri ve kasko bedellerinin dışında yol ücretleri ve diğer masraflar da hesaba katıldığında onların ifadelerine göre kendileri hiçbir şey kazanmadığı halde bütün e, emeklerini sadece firmalar e, almakta, firmalar sömürmektedir. Bu anlamda kiralama bedellerinin insanlara göre değil, firmalara göre değil, kilometre başına bütün maliyetlerin de hesaba katılarak ve nakliyecilerin de mağdur edilmemesini hesaba katarak bir standarda oturtulmasının bir zorunluluk haline geldiğini bütün taşımacı kardeşlerimiz ifade ettiler. Bunun özellikle Ticaret Bakanlığımız tarafından değerlendirilerek buna bir standart getirilmesi bir zorunluluk haline gelmiştir. İlgilileri bu konuya duyarlı olmaya ve buna bir standart getirmeye davet ediyoruz. Teşekkür ediyorum.